KOSGEB özellikle KOBİ'lerin, küçük ve mikro işletmelerin acil ihtiyaçlarını karşılamak üzere faizsiz bir krediyi devreye aldı. Yine hem Hatay'ın hem de depremde zarar görmüş şehirlerimizi ayağa kaldıracak şekilde buralara yatırımları aslında bir manada özendirecek şekilde biz cazibe merkezleri destekleme programını da devreye almıştık. Bu ne demek? İlçe bazlı olacak şekilde e, diyelim ki Hatay'da yatırım yapacak işletmelerimiz bundan sonra en yüksek teşviklerimiz olan ilçe bazlı teşviklerimizden faydalanabilecekler e, ve altıncı bölge teşvikleriyle bu yatırımlarını, gerek yeni yatırımlarını, gerek ilave yatırımlarını, gerekse işletmelerinde oluşmuş hasarların yerine konmasıyla ilgili yatırımlarını altıncı bölge teşviklerinden faydalanarak yerine koyabilecekler. Tabii ilave desteklerimiz de olacak. Biz bu yatırımları yapan firmalarımıza faiz desteği veriyorduk. Bu desteklerimizi arttırmış olduk. Burada oluşturacakları, yerine koyacakları istihdamla ilgili bizim bu firmalarımıza vereceğimiz destekleri biz arttırdık. İnşallah biz e, Hatay başta olmak üzere e, bölgede e, depremden büyük zarar görmüş şehirlerimizde e, sanayiyi, özellikle küçük sanayi esnafımızı tekrar ayağa kaldıracağız. Bununla ilgili planlamalarımızı yaptık. Peyderpey bunları devreye alıyoruz. İnşallah Hatay'da da öncelikle yeni yapılabilecek sanayi siteleriyle ilgili çalışmalar e, kısa bir sürede başlayacak. Ama yerinde dönüşüme uygun olan yerlerde de biz bakanlık olarak ciddi desteklerle sanayi esnafımızı inşallah destekleyeceğiz. Burada küçük sanayi e, sitesindeki üç bine e, yakın dükkandan iki bininde e, orta hasar, ağır hasar, yıkım e, oluşmuş durumda. Bunlarla ilgili biz tek tek bugün sanayi sitelerini gezdik. Oradaki esnaf arkadaşlarımızla bir araya geldik. Bizden talepleri oldu. Bir takım e, istekleri oldu. Onlarla ilgili hızlı bir şekilde e, biz e, desteklerimizi devreye alacağız. Bunun yanında küçük esnafın e, e, dükkanlarla ilgili, ticarethanelerle ilgili talepleri oldu. Biliyorsunuz AFAD e, farklı şehirlerimizde küçük ticarethane dükkanlarını devreye almaya başladı. Bunun üstüne yapılabilecek hususlar varsa biz bunlarla ilgili de e, özellikle Kalkınma Ajansımızla gerekli destekleri e, vereceğiz.